Merhaba değerli izleyiciler. AFŞİN Ashab-ı Kehf Gönül Elçileri Derneği ve AFŞİN Merkez Yayın Grubu ile birlikte bugün e, AFŞİN TOKİ İlk ve Ortaokulu'nu ziyaret ettik. Burada malumunuz geçtiğimiz hafta haberlerde de görmüşsünüzdür. Bocce adlı tak, e, spor dalında Kahramanmaraş'ta il ikincisi olarak ikincilik kupasını Afşin'imize getirmeyi başardılar. Biz de onları ziyaret ettik. Hem ağızlarını tatlandırdık hem de bu arada çocukların bu oyununu yakından tanımak istedik. Şimdi hemen yanımızda e, bu okulumuzun beden eğitimi öğretmenlerinden Fadime Hanım var. Biz bu sporu konuşacağız kendisiyle. Aynı zamanda bu arada bu sporda oynanmış oluyor. Şimdi hocam merhabalar.
Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk. Ee, hocam bu çocuklar nasıl hazırlandılar ee, veya nasıl başladılar bu spor dalına?
Ee, biz on birinci ayda bu spor branşıyla çocukları tanıştırdık ve çocukların yetenekli olduğunu fark edince çocuklar böyle bir çalışmaya girelim mi diye sordum. Çocuklar çok heveslendiler tabii.
Güzel.
Gördüğünüz gibi imkanlarımız bu şekilde. Bir bocce sahamız yok ama elimizdeki imkanlarla çalıştık.
Güzel.
Gittik, yarıştık ve kupamızı aldık.
Ben özellikle Kahramanmaraş'taki e, bu şampiyonayı sorayım. Yani oradaki heyecanı e, nasıl anlatırsınız?
Biz gerçekten okul adına gidip orada yarıştığımız için, AFŞİN'i temsil ettiğimiz için çok mutlu olduk ve e, böyle çok heyecanla gittik.
Güzel.
Heyecanımızın sonucu da olumlu sonuçlandırdık.
Güzel.
Aslında biz son maçta da alabilirdik. Rakibimiz üç yılın şampiyonuydu. Onun verdiği bir heyecan da vardı.
Aynen.
E, güzel yarıştığımızı düşünüyorum. Finale yakışır bir yarışma oldu. E, elimizden geleni yaptık. Başarımız için de çok mutluyuz. Hem ilimiz için hem ilçemiz için.
Hocam e, inşallah önümüzdeki yıllar, aslında siz kaybetmemişsiniz. Önümüzdeki yıllarda inşallah şampiyon olarak göreceğiz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Yeni bir takım. O yüzden biz çok heyecanlıydık. Yani çocuklarımız çok heyecanlıydı.
Evet.
Bocce ile ilk defa tanıştılar. Ve böyle bir başarı bizim için gerçekten çok büyük bir başarı oldu yani.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi değerli izleyiciler, şimdi hemen görüyorsunuz şu anda e, gönüllü elçilerinden oluşan bir takım ve öğrencilerimizden oluşan bir takımla şu anda e, oyunumuz oynanıyor. Tabii ilk kez oynandığı için de e, hem heyecan var hem de bu arada e, öğrenmeye çalışılıyor. Biz de e, açık söylemek gerekirse ilçemizde ilk kez bocce e, ile alakalı bir uygulamayı yerinde görmüş oluyoruz. Ve ben inşallah değerli izleyiciler ümit ediyorum ki bu öğrencilerimiz önümüzdeki yıllarda ilçemize şampiyonluk kupasını da getirmiş olacaklar diyelim ve öğrencilerimize tekrar başarılar diliyoruz inşallah.